Benim şarap bitince sen de bir tane alacaksın değil mi? Şş, alo.
Ha?
Bu bitince bir tane daha alacaksın değil mi?
Alırım, alırım. Ver şunu şunu. Sen bizim meseleye ne diyorsun onu söyle.
Bir kere diğer adam kızı alır.
Neden?
Bir kere adam zengin. Doğru mu?
Doğru.
Sonra senin gibi yanar döner değil. Sağlam adam. Ne istediğini biliyor. Doğru mu?
Ben ne istediğimi ondan daha çok biliyorum.
Konuşsaydın be oğlum o zaman.
Sen burada oturuyorsun tabii. Ahkam kesmek kolay. Söyleyivermekle olmuyor işler. Herkesin yerine ben düşünüyorum. Başak haklı. Kazım haklı. Gülbeyaz o herkesten daha çok haklı. O gece konuşacaktım be oğlum. Ağzından o laf çıkacaktı. Sesini herkes duyacaktı. Gül, Gülbeyaz, seni seviyorum. Seni seviyorum Gülbeyaz. Gülbeyaz, seni seviyorum. Gülbeyaz, seni seviyorum. Gülbeyaz! Seni seviyorum!
Hmm, ne?
Yok bir şey, vapur geçiyor.